Merhaba arkadaşlar. Ee, bir onuncu sınıf kimya dersinde daha beraberiz sizlerle. Ee, bu hafta ne yapacağız? Bu hafta geçen hafta söz verdiğim gibi size denklemli miktar geçişiyle alakalı karma problemler çözeceğiz. Karma problemler çözerken hani e, nelere dikkat ediyorum? Ben nerelerin altını çiziyorum? Nereler bana soruyu çözdürüyor? Bunlara dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Ee, <clears throat> Sizler de benimle beraber soruları ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi geldim. Ee, isterseniz ilk sorumuz ile başlayalım arkadaşlar. Ne demiş? Yapısında karbon ve hidrojen bulunduran. O zaman benim bileşiğim sadece karbon ve hidrojenden oluşacak. Organik bileşiğin mol kütlesi kırk dört grammış. Bu bileşiğin bir miktarının yanmasıyla N K'da altı virgül yetmiş iki litre karbondioksit. O zaman altı virgül yetmiş ikiyi hemen yirmi iki virgül dörde ne yapıyordum? Bölüyordum. Normal koşulu gördüğümde hacmi böl. Ne gelecek buradan? sıfır virgül üç mol gelecektir arkadaşlar. Şimdi geldik. Ne diyor? yedi virgül iki gramda su var diyor. E yedi virgül iki bu karbondioksit. yedi virgül iki bölü on sekiz dersem, e, ne gelecek? sıfır virgül dört molde H iki O gelecektir diyoruz. Peki arkadaşlar bakalım. Şimdi buna göre bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ee, yanma mı var? Yanma var. O zaman ne yapacağız biz? Hemen bir yakalım. Ne olacak? C X H Y ne olacak? Artı O iki. X tane karbondioksit ve Y bölü iki H iki O diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bakalım ne demiştik biz? sıfır virgül üç mol X karbondioksitim var. sıfır virgül dört molde neyim var? Suyum var. Şimdi arkadaşlar bakın.
Şöyle diyebilirim o zaman. Bileşimin miktarı önemli değil. Ne var? X'ten ne kadar var? C sıfır virgül iki. H'tan ne kadar var? sıfır virgül dört. Yani aslında bundan bir varsa bundan iki var. Şey dört var. O zaman şöyle diyebilir miyim ben? Ee, C X H dört X gibi bir şey. Pardon, dur şuna üç diyeceğim. Şuna dört diyeceğim. sekiz buradan C üç H sekiz gibi bir bileşik. C üç H sekiz gibi bir bileşik ise bu ne olacak? Şöyle diyebilir miyim? C N H iki N artı iki yorumunu ne yapabilirim? Yapabilirim arkadaşlar. Tamam. C N H iki N artı iki dediğimde ne olacak? on iki N artı iki N artı iki neye eşit olacaktır diyoruz biz? kırk dörde eşit olacak diyorum. O zaman on dört N eşittir kırk iki. N ne geldi? üç. E, N yerine üç yaz artık. Ne gelecek? C üç H sekiz gelecek. Bahar ve Arif, e, tebrik ediyorum yavrularım. Şeyma sen de hoş geldin. E, geldik bir diğer sorumuza. Alüminyum ile H X bir asit A L artı H X ne oluşuyor? A L X üç artı H iki. Dikkat edeceğin noktalardan ilki, bu tepkime denk mi? Değil. E tepkimem denk değilse ilk yapmam gereken şey neydi? Tepkimeyi denkleştirmek. O zaman şuraya bir üç, şuraya da bir üç bölü iki yazarsam artık denk oldu mu? Denk oldu. Bakalım, bir alüminyum, bir tane alüminyumum var. üç hidrojen, yine üç hidrojen, üç tane X, üç tane X oldu. Tepkimesine göre normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litre H iki gazı elde ediliyor. Bak başlangıçta bunlar yok. Bunlardan ne olduğunun bir önemi yok. Son durumda denge durumundaki H iki miktarını vermiş. Tamam, hemen bakalım. altı virgül yetmiş iki bölü yirmi iki virgül dört dersem sıfır virgül üç mol mü? sıfır virgül üç mol. E tamam, sıfır virgül üç mol ise burası sıfır virgül üç mol oluşmuşsa üç bölü ikiden yani bir buçuktan sıfır virgül üç oluşuyorsa birden sıfır virgül iki mol oluşur. E, üçten ne kadar harcanacak? sıfır virgül altı mol mu harcanacak? E, birden yine sıfır virgül iki mol harcanacaktır diyorum. Şimdi geldim.
Elde edildiği anda yüz altı virgül sekiz gram A L X üç bileşiği elde edilmektedir. Buna göre bak dikkat edeceğin noktalardan bir tanesi bir mol demedi sana. Sana dedi ki bir tane X atomunun birimini de atomik kütle birimi olarak sordu. Buna dikkat et. Önemli noktalardan bir tanesi. Yani burada aslında soruda ne yaptı? Mol kavramı ile birleştirdi soruyu. Sonucu yine mol kavramı ile bul diye. Tamam, sıfır virgül iki mol A L X üç. Kaç gram geliyor? yüz altı virgül sekiz bölü M A diyeceğim. E, M A'm ne gelir buradan? beş yüz dört gibi bir sayı mı geliyor? Bana mı öyle geldi? Evet. bin altmış sekiz, beş yüz otuz dört geliyor arkadaşlar. beş yüz otuz dört gram bölü mol gelecek. Bu nedir benim için? A L X üçüm. O zaman yirmi yedi artı üç x neye eşitmiş? beş yüz otuz dörde eşitmiş. Buradan işlemleri yaptığımızda x ne gelecektir? yüz altmış dokuz gram bölü mol. Yani bir mol X atomu yüz altmış dokuz gram gelecektir. O zaman o zaman bir tanesi yüz altmış dokuz atomik kütle birimi gelecektir diyorduk değil mi? M A'sı neyse bir tanesi de o atomik kütle birimidir diyeceğiz arkadaşlar. Evet Ahmet Arif E galiba demişsin. Eğer burayı gram demiş olsaydım dediğim gibi yüz altmış dokuz bölü N kabulümdü. Yalnız gram demediğim için ne yapacağım ben? yüz altmış dokuz atomik kütle birimini kabul edeceğim arkadaşlar. Geldim bir diğer soruya. Yukarıdaki grafik, genelde grafik soruları korkulu rüyalarımızdan olduğu için bir grafik sorusu aldım buraya. Ne diyor? Yukarıdaki grafik X iki ve Y iki gazlarından Z gazı elde edilirken aynı koşullarda hacim değişimlerini göstermektedir. Hacim değişimleri ise bakın harcananlar kim? Y iki ve X iki. X iki artı Y iki. Z'yi yazmıyorum. Çünkü Z'yi X ve Y cinsinden bir şeyler bulayım ben. Daha makul olur. Ne yapacağım şimdi? X'ten ne kadar harcadım? iki mol. Y'den ne kadar? iki litre pardon mol diyorum, özür dilerim.
iki litre harcadım. Y'den ne kadar harcıyorum? Bakın sadece beşten üçe indi. iki litre harcadım. Y'den ondan tamamen bitti. O zaman on litre harcadım. Bu tepkime tam verimlidir yorumu yapabilir miyim arkadaşlar? Evet, tam verimlidir diyebilirim. Neden? Çünkü reaktiflerden herhangi bir tanesi tamamen tükenmiştir diyeceğiz arkadaşlar. Peki Z'ye bak. Sıfırdan dörde gelmiş. O zaman dört litrede Z olacak. Bu tepkimeyi tam sayılarla denkleştirmek gibi bir şansım olur ise şöyle yapacağım bak. iki, dört, şuraya bir iki diyeyim. Şuraya bir beş diyeyim. Sanki bak birden iki litre harcadım. beşten on litre harcandı. ikiden dört litre oluştu. Bu yargıyı ne yapabilirim? Yorumu rahatlıkla yapabilirim. E o zaman bak iki tane x varsa burada da iki tane x olacak. on tane y varsa on tane y olacak. Ben bileşiğimin formülünü de bulabildim mi arkadaşlar? Bu görünmüyor kanımca sizde. Şöyle yapayım. Ee, biraz küçülteyim. Ne oldu arkadaşlar? Hmm, X, Y beş buldum bileşiğimin formülünü. Evet. Şimdi geldim. Artık yorumlayalım sorumuzu. Z bir bileşiktir. Evet, doğru. Tepkime sonunca hacim azalması sekiz litredir. Arkadaşlar bunu bulabilmek için şöyle farklı renkle yapayım ben bunu. Keşke baştan yazsaymışız. Ne olacak? Bundan on litre var. Buradan ne var? beş litre var. Bundan yok. Bundan ne kadar harcadım? iki litre. Bundan on litre harcadım. Bundan da dört litre oluştu. Son durumda üç litre bundan kalmadı. dört litre. Son durumda yedi litre. Son durum yedi litre. İlk durum ne? on artı beşten on beş litre. Haliyle sekiz litre hacim azalması var mı? Var diyoruz arkadaşlar. Z gazının molekülleri beş atomludur. Formülü buldum. beş atomlu mu? Evet, doğru. Tepkime denklemim katsayıları soruyor. bir, beş, iki şeklinde midir? Evet. Y ikiden on beş litre kullanılsaydı oluşan Z altı litre olurdu diyor. Bak on beş litre, beşten on beş harcarsam bundan altı litre olur muydu? Olurdu sanki.
Arkadaşlar soruda bir hata var sanki. Y ikiden on beş litre kullanılsaydı, evet bundan on beş litre kullanırsam beşten on beş ise ikiden altı litre oluşur. Ee, <clears throat> elimde bundan var mı? Var. üç litre de bundan var. Kurtarırdı aslında ama soruda bir hata var. O yüzden geçelim arkadaşlar. C mi diyorsun Arif? Z gazının molekülleri beş atomludur. beş atomlu. Ha pardon, altı atomlu. Doğru söylüyorsun. Bak beş buradan bir de buradan. Özür diliyorum. Bu da benim hatam olsun. Evet, karbon ve hidrojen bir sonraki sorumuz. Karbon ve hidrojen elementlerinden oluşan organik bir bileşiğin iki litresi on litre oksijen gazı ile artansız olarak, kopyalardan biri burası, artansız olarak tepkimeye veriyor ve ne oluşuyormuş? sekiz litre su buharı oluşmaktadır. Bütün gazlar aynı koşullarda olduğuna göre bu organik bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi benim bileşiğim C X H Y. Ne yaptım? Oksijen ile tepkimeye girdi. Nedir? Bundan iki litre, bundan on litre var. Burada karbondioksit ve ne oluşacak? Su oluşacaktır diyorum. O zaman buraya bir dersem buna beş diyeceğim. sekiz litre su buharı oluşmuşsa, sekiz litre su buharı oluşmuşsa bundan sekiz litre oluşmuşsa buraya da dört diyeceğim. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Şimdi ee, ne yapacağız? Bundan sonra yorumumuzu katacağız. on tane oksijen var. dört burada, altı tane burada olması için üç diyeceğim. Ne oluşacak? üç tane karbon, hidrojen kaç tane? sekiz tane C üç H sekizdir diyeceğiz arkadaşlar. Evet Bahar, o soruyu geçtik akıllım. altıymış. Ben de yanlış saydım. İdare edin bugün. Geldim. C üç H sekiz ve C dört H sekiz gazlarından oluşan ve toplam hacmi beş litre olan karışımı yakmak için. Karışımlar yakılırken ne yapıyorduk? Dikkat et. Karışımlar yakılırken ayrı ayrı yakıyorduk arkadaşlar. Hemen yakalım. C üç H sekizi ayrı bir şekilde yakalım. üç tane karbondioksit ve dört tane su oluşacak diyorum. E, oksijeni de denkleştirelim. altı, on, beş diyeceğim. Geldim buraya C dört H sekiz dersem yine oksijenle yakacağım. Ne oluşacak? dört tane karbondioksit artı dört tane su oluşacak. dört buradan, sekiz buradan, on iki, şurası da altı olacak. Şimdi karışım kaç litre diyor sana? Karışım beş litre diyor. O zaman şuna x litre dersem Arkadaşlar bakın neden C üç H sekize X dedim? Çünkü bana C üç H sekizi soruyor. Şimdi bizler sorularda ne yapıyoruz? Bir alışkanlığımız var. X'i bulduk mu gidip işaretliyoruz. Veya X'i bulduk mu bu X'e göre işlem yapıyoruz. O yüzden soru sana her neyi istiyorsa ona X de. Ve buna göre işlemlerini yap. E haliyle bu da ne olacak? beş eksi X litre olacak. Doğru mu? Evet. Geldim. Şimdi X litre bundan var. beş eksi X litre de bundan var. birden X ise beşten beş x. altıdan birden beş eksi x'e altıdan otuz eksi altı x olacak. Doğru mu? Doğru. E ne yapacağım şimdi? Ne kadar harcamışım? yirmi sekiz. E bunun ikisi yirmi sekiz litre olmak zorunda değil mi? Hadi yapalım. beş x artı otuz eksi altı x neye eşitmiş? yirmi sekize. E, e, artık denklemi çözdüğümde x eşittir iki litre gelecektir. C üç H sekizim iki litre. Tamam. Mol hacimce yüzdesini sormuyor mu? Evet. Benim kaç litrem vardı? beş litrede iki litresi C üç H sekiz ise yüzde ne kadarı diyeceğim? yirmi katı, yirmi katını alacağım. Ne gelir o da? Yüzde kırk gibi bir rakam gelecek arkadaşlar. Geldim bir diğer soruma. Ne diyor? Aynı koşullarda eşit hacimlerdeki C üç H sekiz ve oksijen gazları tam verimle, yani ne olacak? Birinden birisi tamamen bitecek arkadaşlar. Geldim. C üç H sekiz yakılıyormuş. Hemen yazalım. üç tane karbondioksitle dört tane su. Şurası da beş oluyordu. Şimdi arkadaşlar benden yüzde istiyor ya. Şöyle yapayım bak. Aynı koşullarda ya. on x litre on x litre alayım. Fark eder mi? İstersen yüz x'e yüz x al. bire bir al. Ama on ne olur? İşte hani yüzde hesaplamak için daha iyidir her zaman. O yüzden kolay olur. Şimdi birden on, on x harcarsam beşten elli x harcamam lazım. Var mı elimde? Var mı elimde? Yok. O zaman beşten on x harcarsam birden ne harcayacağım? iki x harcayacağım. Ne oluşacak? altı x bundan oluşacak. Bundan da sekiz x oluşacak arkadaşlar. Bundan sekiz x arttı. Kalmadı. altı x sekiz x'tir diyeceğim. Şimdi ne geliyor? Buna göre tepkime sonunda artan gazın hacimce yüzde kaçı kalmıştır?
Şimdi soru ne diyor bana? Aslında şu arkadaşın şuna göre oranı yüzde sekseni mi kalmış? yüzde sekseni kalmış. onda sekiz ise yüzde seksenidir diyeceğiz arkadaşlar. Gelelim bir diğer grafik sorusuna. Ne diyor bize grafik? Yukarıdaki grafik X iki ve Y iki gazlarının tam verimle X Y üç gazını oluşturdukları tepkimenin, yani X iki artı Y iki, X Y üçü, şuna iki, şuna üç dersem sanki tepkimem denk oldu. Hadi bundan sonrasını beraberce yapalım. T anından sonra mol sayısındaki azalış ne olur diyor. Buna göre tepkime tamamlandığında T anından sonraki mol sayısındaki azalış ne olur diye soruyor. Şimdi o zaman beni ilgilendiren kısmı şu kısım arkadaşlar. Bu noktaya bakacağız. Aslında grafik tamamen kafamızı karıştırmak adına vermişler. Bundan yedi virgül beş mol var. Bundan dört virgül beş mol var. Ee, bundan ne var başlangıçta? üç mol mevcut. E şimdi bundan sonra bakın üçten dört buçuk harcayacağım. E birden ne harcarım? bir virgül beş mol harcarım. ikiden ne oluşur? üç mol ne yapacaktır? Oluşacaktır. Son durumda altı mol bundan var. Bundan kalmadı. Bundan da altı mol mevcut. Şimdi ne diyor bana? T anından sonraki mol sayısındaki azalış ne olur? E bakalım. yedi buçuk, dört buçuk daha sekiz, dört daha on iki, on beş var. Burada ne var? on iki. Çıkar farkını bul. üç litre mi? Anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle biraz ileriden de birkaç soru çözeyim. Bugünlük e, dersimi bitireceğim. Daha sonra da e, bu hafta ödevlendirme kısmında bu soruların, e, bu sorulara benzer soruların çözülmesi için size gerekli ödevlendirmenizi yapacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim. Ne demiş? Saflık sorusu. Dikkat et arkadaşım. Ne diyor? yüzde X saflıkta yüz altmış sekiz gram magnezyum M G C O üç katısı tamamen ayrıştırıldığında M G O katısı ve karbondioksit oluşur. Bak, tepkimeyi vermemiş ama sana kopyayı vermiş. Oluşacak olanlar bunlar diyor. Baktığımda denk mi oldu bu tepkime? Bir karbon, bir karbon, bir magnezyum, bir magnezyum, üç oksijen, üç oksijen. Evet, denk. Şimdi geldim. Ne diyor bana? yirmi iki gram karbondioksit. Karbondioksitin eması ne? kırk dört. Ne yapıyorum? on iki artı otuz ikiden kırk dört. sıfır virgül beş mol gelecek. E karbondioksit sıfır virgül beş mol.
O zaman M G O da sıfır virgül beş mol. E bundan da ne harcamış oluyorum? sıfır virgül beş mol harcamış oluyorum. E geldim bunun emasını bir hesaplayayım. Ne geldi? yirmi dört artı on iki artı kırk sekiz. Şuradan altmış gelir. seksen dört gram bölü mol. E çarpı sıfır virgül beşten ne geldi burası? kırk iki gram. yüz altmış sekizde kırk iki ise yüzde ne kadardır diyeceğim arkadaşlar. O da muhtemelen ne gelir? Dörtte biri gibi geliyor. Yüzde yirmi beştir diyeceğiz arkadaşlar. Bu soru özellikle e, güzel bir soru arkadaşlar. Bu soruda normalde dikkat ederseniz parantez içi bir veri vermiş. Ama bu veriyi vermek zorunda mı? Hayır. Neden zorunda değil? Çünkü sizler e, bu ünitenin, yani karışımlar ünitesinden sonra ne yaptınız? Hmm. <clears throat> Asit bazları göreceksiniz. Yani asit bazları gördükten sonra bu bakır ve e, gümüşün hidroklorik asitle değil, nitrik asit ve sülfürik asit gibi oksijence zengin asitlerle tepkime verdiğini bileceksiniz. Ve size kalsiyum artı tepkimeyi de vermiş. Bunu da vermeyecek ilerleyen kısımlarda. Neden vermeyecek? Çünkü bilmenizi isteyecek arkadaşlar. Kalsiyum klorür artı H iki bir metal asit tepkimesidir. on gram karışıma aşırı miktarda derişik hidroklorik asit çözeltisi eklendiğinde normal koşullarda iki virgül dört bölü yirmi iki virgül dört dersem sıfır virgül bir mol mu? O zaman sıfır virgül bir mol H iki var. E haliyle sıfır virgül bir molde kalsiyum var. E o da sıfır virgül bir mol ne yapar? dört gram mı yapar? Tamam. Onda dört ise yüzde nedir diyeceğim? X eşittir ne gelecek? Yüzde kırk gelecek arkadaşlar. Şıklarımız yok ama yüzde kırk olduğunu söyleyebiliriz diyoruz. Arkadaşlar <clears throat> bu haftalık dersimizin sonuna geldik. Ee, dediğim gibi ödevlendirmelerinizi yapacağım. Miktar geçişleriyle alakalı bol bol soru çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Sebebi ise on birinci sınıfta sayısal seçen arkadaşlarım özellikle kimyada tamamen ama tamamen bu miktar geçişlerini kullanacağız biz. Ee, denklem yazmaya, artık denklem yazmayı biliyor olduğunuzu varsayacağız. Denklemli miktar geçişlerini yapabiliyor olduğunuzu varsayıp bunun üzerine hesaplamalar yapacağız arkadaşlar. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Bol bol soru çözeceğiz. Ödevlendirmeniz bugün geliyor. Bu hafta biraz dinlendirdim sizi. Ee, birazdan ödevlendirmenizi de yaparım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.